Elektrik Mühendisleri Odası Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın özel dağıtım şirketlerine yetki devri yapan on Ocak iki bin on iki tarihli genelgesinin yürürlüğünün durdurulması ve iptali için iki Şubat iki bin on iki tarihinde Danıştay'a başvurdu. Elektrik Mühendisleri Odası dava dilekçesinde mülkiyeti Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'ne ait olacak yeni altyapı tesisi projelerinin onay ve işletmeye alma işlemlerinin özel dağıtım şirketlerine devredilmesinin kamu mülkiyetinin korunması açısından sakıncalar doğuracağı vurgulandı. Genelgenin birinci maddesiyle üçüncü şahıslara ait tüm tüketim tesislerinin projeye onay ve kabulleriyle onaylarının yapılmasının özel sektör dağıtım şirketlerinin yetkisine bırakıldığının belirtildiği dilekçede, genelgenin ikinci maddesinde ise şirketlerin Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından onaylanan yatırım programlarında yer alan kendi yatırımlarına yine dağıtım şirketlerinin onay vermesine ilişkin düzenleme yapıldığı kaydedildi. Genelgeyle özel sektöre devredilen bu görevlerin kamu hizmeti niteliğinde olduğu vurgulanarak kamu kuruluşları ve kamu görevlileri eliyle yürütülmeleri zorunluluğu bulunduğundan açıkça hukuka aykırı olması nedeniyle iptali için dava açılması zorunluluğu doğmuştur denildi. Elektrik dağıtım yatırımlarına ait projelerin onayıyla bu yatırımlara ait dağıtım tesislerinin geçici kabulleri bir kamu şirketi olan TEDAŞ tarafından yapıldığının hatırlatıldığı dilekçede TEDAŞ'ın hizmeti yürütecek organizasyona sahip olduğu ve TEDAŞ tarafından ülke düzeyinde uygulama birliği sağlanabileceğine dikkat çekildi. TEDAŞ'ın özelleştirilmesinin söz konusu olmadığına dikkat çekilen dava dilekçesinde davalı bakanlığın TEDAŞ'a devretmiş olduğu kimi yetkilerle bu kurumun tekrar kamusal faaliyetleri yapabilir duruma gelmiş olması ve TEDAŞ Genel Müdürlüğü'nün tüm işlemleri yapmayı talep etmesi nedeniyle özel sektöre kimi yetkilerin bırakılmasının herhangi bir pratik gerekliliği de kalmamıştır ifadeleri kullanıldı.